Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Oo, hoş geldiniz.
Ufuk çok yorulduk.
Öyle mi?
Evet.
Ee?
Evet, biraz yorulduk
Sıcağın altında sana model baktık ama
Heh, model çoktur.
ve e, muhteşem bir model buldum.
Model çok da sana göresini aradık.
kitap gibi dedi ya.
<laughs>
Hakikaten merak ettim hadi. Nerede?
Gene, gene, gene sana kıyamadı ama.
Cebinde mi? Öyle mi?
Ben, ben öyle düşünüyorum.
Yo, hiç hiç acımadım, hiç.
Yok canım, abartma yani, o kadar da değil.
Yani hiç arı yani önüne belki de hiç böyle bir kız gelmedi.
Ersu Ebru İlgen, adım soyadım. Öğrenciyim, Boğaziçi Üniversitesi'nde sosyoloji okuyorum. Mersin'deyim, ailem Mersin'de yaşıyor. Arkadaşlarımla birlikte okula yakın bir yerde kalıyoruz. Tam iki gün önce falan hani tekrar saçımı değiştirmek istiyordum ama artık bir kuaföre gideyim falan diyordum. Ama hani para biriktirmem falan gerekiyor bunun için. Benim için bir şans oldu.
Yani birkaç kişi oldu.
O ne ya?
Hatta o olmaz dedim, çok kolaydı. Özellikle buldum ve getirdim. İşin çok zor. Daha çok terleyeceksin.
Tamam.
Nasıl bir şey bekliyorsun?
Kız. <laughs> ee, nasıl bir şey bekliyorum yani?
Doğal saçlı mı sence?
Bilmiyorum.
Yoksa...
Doğal yok ya. Yani Türkiye'de doğal saçlı kadın herhalde çok az. Özellikle İstanbul'da yani.
Seni, seni o zaman arkanı döndürelim ve hazır, hazır mısın?
Peki. Hazırım.
<laughs> Peki hala o zaman getiriyoruz.
Ufuk Bey sabırsız bir şekilde modeliyle karşılaşacağı anı bekliyor. Ferit Bey tansiyonu biraz daha yükseltme gayretinde.
Gözlerini kapat.
Ee, heyecanlı mıyım? Yeni bir müşterim geliyor. Bir müşterim tavsiye etmiş. Öyle düşünüyorum şu anda. Ee,
Müşterilerinizi hep arkanız dönük mü karşılarsınız?
e, yok yani. <laughs> Seyirdeyim şu anda.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sayalım mı?
Hadi say.
Üç,
Bence saymayalım, biraz daha veririz.
İyi peki.
Sayalım artık, sayalım.
Senin tasarrufunda o.
Yeter bu kadar.
<laughs> Evet.
O zaman sayıyoruz arkadaşlar.
Sayalım.
üç.
İki,
iki,
Bir.
bir, dönebilirsin.
Merhaba.
Merhaba, Elsu ben.
Ufuk El Su.
Elsu.
Aa merhaba. Değişik bir isim.
Memnun oldum.
Ben de.
Saçımı siz yapacakmışsınız.
Ha, ne güzel, keyifli. <laughs> ee, tamam, güzel.
Evet, birazcık.
Biraz zor biliyorum da.
Öyle mi?
Ya ben çok oynadım çünkü saçım üzerinde.
Tamam, koltuğu alalım. Benim e, çalışma koltuğum burası. İstiyorsanız böyle, buyurun. Arkadaşlar siz de e, istiyorsanız saçı beraber analiz edelim.
Biz de
Ya daha doğrusu ben e, bakayım edeyim.
evet.
Evet, fikirlerini biz öğrenelim.
Siz aynen, siz de, siz de e, <laughs> ha, çok güzel ya.
Fikirlerine bakalım. Düşüncelerin nedir?
Dibi çıkmış, arada koyu bir kızılı var. Uçları da daha evvel kız, sarıymış, kızıla boyamış, akmış, böyle bir durumu var. Yani sarı ve sarı tonlarını kullanmış, üzerine kızıl yapmış, akıtmış falan vesaire. Dolayısıyla yani üç tane farklı saç var. Yani farklı tonda, farklı canlılıkta. Dipteki saç canlı, ortadaki biraz daha, uçlar daha kötü. Evet, Elsu, biraz kendimden bahsedeyim. yirmi iki yıldır ben bu işi yapıyorum. on yıldır burayı çalıştırıyorum.
Yurt içinde, yurt dışında birçok eğitime katıldım. Renklendirme, işte kesim vesaire birçok eğitime katıldım. İşte diplomalarım da var, onları da gösterebilirim.
Hı hı.
Niye bunları anlatıyorum sana?
Neden?
Profesyonel bir eldesin. Arkadaşlarım benim rakibim, beni eleştirecekler. Saçınla ilgili muhtemelen bir sürü bir şeyler söyleyecekler. Şimdi biraz senin saçınla ilgili bir geçmişine gidelim. Kaç yaşındasın?
Hı hı. yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir yaşındasın. Kaç yıldır saçını boyuyorsun?
dört sene önce uçlarını falan boyamaya başlamıştım.
Hı hı.
Ama iki buçuk üç yıldır tamamını sürekli boyuyorum.
Boyuyorum derken kendin mi evde boyuyorsun?
Kendim, genelde kendim boyuyorum.
Yani kit boyalar, yani markette satılan boyalarla.
Evet, babam karşı olduğu için böyle maddi olarak karşılamıyor.
Hı.
Ben de kendi kendime yapıyorum falan. O hep şey diyor, doğal saçın daha iyi falan diyor.
Peki e, yani bizim kullandığımız profesyonel boyalarla onlar birazcık farklıdır.
Evet, tabii ki.
Yani renk değiştirirken saçtan zor arınırlar.
Hı hı.
İşte saçta yaptığı tahribatlar işte biz renk değiştirirken birazcık daha ön plana çıkar.
Evet.
Model geldi ki ismi enteresan, Elsu'ydu galiba. Saçını gördüm, yirmi bir yaşında, dört yıldır saçına işlem yapıyor ve maalesef kendi boyuyor. Yani e, ekonomik durumundan dolayı belki bir şeyler yapıyor ama neden maalesef dedim? Çünkü marketten alınan boyalar bir süre sonra kuaföre gelinirse kuaför onun üzerinde işlem yaparken zorlanıyor. Benim için saçın estetiği kadar sağlığı çok önemli. Ki muhtemelen senin için de öyle.
Estetiği daha önemli benim için.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Arkadaşlar
Sağlıktan çok.
Evet.
sizin için
E, artık
<laughs>
Sağlık benim için de sağlık önemli.
Sağlık.
sağlık.
Hem sağlık hem estetik yani ikisi de önemli.
E, e, tabii ki kesinlikle
Ama estetik de olması
yani değil mi?
Sağlık.
önce
önemli.
Peki.
sağlık, estetik.
Hayır, bunları neden anlatıyorum? Yapacağım, bir renk yapacağım. Ama o renk yaparken siz de görüldüğü üzere...
Artık e, ben şunu merak ediyorum, sabırsızlanmaya başladım.
Niye? Daha yeni başladım konuşmaya.
Ne, neler yapacaksın bize?
Ya anlatıyorum dur. <laughs>
E, o çok uzamasın da tabii ki soracak.
Ya, bana da soracak ama değil mi?
Allah Allah, yani bir dakika, burada canlı bir model var.
Hani o, o oluşmadı mı hala?
Bir şey söyleyeceğim. Oluşmadı canım, ben yani saçı analiz edeceğim.
Peki tamam.
Şimdi saçı hatta...
Biraz daha süre veriyorum sana. Tamam.
Ama iki dakika oldu ya.
Evet
Tamam hadi biraz daha.
Yani daha iki dakika oldu.
evet biraz daha vaktim var.
Biraz daha müsaade
Neyse.
Ferit Bey tez canlı biri. Bir an önce bir şeyler görmek istiyor.
ediyorum.
dört yıldır saçını boyatıyorsun, yirmi bir yaşındasın. Yani on yedi yıl, şey on yedi yaşından beri saçında kimyasal işlemler var.
Evet.
Şimdi görüldüğü üzere arkadaşlar siz de bakın lütfen.
Evet bize anlat.
Sen yedi aylık mısın ya? Bir dakika. <laughs> Anlat derken işte anlatıyorum.
Evet.
Ufuk Bey ile Ferit Bey bugün biraz tartışacaklar gibi bir his var içimizde. Şimdi yapılan şakalar ilerleyen dakikalarda yerini gerilime bırakabilir.
Herhalde iki aydır saçını boyamıyorsun. Değil mi? İki aylık bir boya var. Yani ş- evet.
Galiba iki ay oldu.
Burada e, koyuluğum var. Daha evvelden kızıl boyadım ya da bakır mı boyamıştım?
<coughs> Şarap kızılı.
Şarap kızılı. Sonra açmaya çalıştın saçını.
Hayır.
Kendiliğinden aktı.
Hayır.
Ne oldu?
Saçımı açtım.
Evet.
Saçım böyle platine yakın bir renkti.
Hı hı.
Ondan sonra dibi çıktığında dipleri çok koyu bir renkle açmadım. Kumral yaptım. Ondan sonra şarap kızılına boyadım.
Hı hı.
Ondan sonra buralar akınca böyle oldu.
Dip, diplerdeki renk kaldı yani.
Hmm, anladım. Şimdi
Kuaförlüğe de biraz özentiliğim var o yüzden.
ha süper. Şimdi bu neden oldu? Ee, dipten çıkan saç daha canlı olduğu için rengi çok alıyor.
Hı hı. Evet.
Uçlardakiler daha evvel açıldığı için rengi birazcık daha hızlı akıyor.
Renge küsmüş.
Şimdi ben senin saçını analiz edeceğim. Yani analizden kastım ıslatacağım ve elastikiyetine bakacağım. Özellikle buradaki yerlerine.
Hı hı.
Tamam? Pardon.
Buradan anladığım kadarıyla açmayı düşünüyorsun herhalde.
Hı hı. Bilmiyorum. Yani boya da yapabilirim. Benim için
Yani e,
Önce bir analiz edecek.
tabii.
Evet.
Yani şu daha evvel açılmış olan saçlar e, eğer açacaksam ne olacak?
analizde... Evet. Evet.
Benim için çok önemli. Yani elastikiyet bakacağım.
Evet.
Eğer geliyorsa elime belki de açmayacağım saçını.
Kuruyken anlayamıyor musun onu?
Kuruyken e, sen anlıyor musun?
Kesinlikle.
Bak.
Çok yoğun açıcı girersek yanar.
Şimdi ben ıslatayım, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın.
Evet.
İyi bir şey yapıp yapamayacağımı bilmiyorum. Hiç tanımıyorum ama çok kendine güvenliydi. Yine de çok fazla umut veriyor. O yüzden çok umutlanıp kötü bir şey çıkınca üzülmek istemiyorum. O yüzden çok umutlanmayacağım. Yani saçım değişecek. O da güzel bir şey. En azından bu var.
Islattığın zaman esniyor mu ona bakacaksın.
E niye ıslattırmadın?
Ama ben ku- kuruyken de anlıyorum.
<laughs> Tamam, evet, tamam.
Evet, bir de platin kullandığım için bunu
Neyse. Ee...
Pilet, evet, platinde de ama ben uzmanlık alanım olduğu için
daha iyi biliyorum. Bence doğru yap.
Süper.
o yüzden bu saça kuruyken çok yüklendiğin an yanar.
Modelde şunu gördüm. Yani e, mutsuz başladı aslında. Yani kadına dediği zaman ben size bakır yapacağım. O yüzündeki ifade birden düştü. Benim için e, modelimin de enerjisi çok önemli. Yani onunla konuşurken, onunla diyaloğa girerken, e, onu ikna ederken yani surata düşmemesi lazım. Startı veriyorum.
Tamam, anlaşıldı, renk kesin.
Okey, renk anlaşıldı.
Tamam.
Başarılar diliyoruz.
İyi
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
çalışmalar. Kolay gelsin.
Biliyorum.
Ufuk Bey uzun bir inceleme ve görüşmeden sonra modeli üzerinde yapacağı değişimlere karar verdi. Sonuç nasıl olacak üç saatin sonunda birlikte göreceğiz.